Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte sahur yapacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Çocuklar bakın bizi bekleyin ha, yemek yemeyin o dakika. Tamam anne. Ama Türkçe bizimle ilk orucum olacak. Benim de anne. Al King, istediğin birini seç. Bunu alayım. Tamam. Hadi afiyet olsun, Allah da orucunuzu kabul etsin. İstiyor musun Yarencim? Ay istemiyorum sen. Çok güzel. Aa, bizim küçük tavşan hemen yedi. Evet yedim. Ya yesene. Yaren ekmek istiyor musun? Olur. Tamam. Ay, az kalsın düşürüyordum ha. Kim daha çok susadı bir bardaktan fazla? Ben. Ben kuş gibi acıkmıştım. Daha acıkacaksın, acıkacaksın. Sonuçta 24 saat. Annem, orucu neden tutuyoruz? Çünkü Allah istiyor ki yapıyoruz yani. Çünkü başka aç olan insanların durumunu anlayabilelim, yemeklere değer verelim. Ayrıca mide de dinlenmeli. Bu yüzden yapıyoruz. Ha tamam. Dilim tamam kurumuş ya. <laughs> Neyi gülüyorsun anne? Babanın üzerine baksana. <laughs> Babamın ne tip? <laughs> Olabilir yani canım. Yardım edeyim mi sana? Olur. Çocuklar oruca başlamaya yarım saat kalmış. Bir şey istiyor musunuz? Hayır istemiyoruz anneciğim. Oyun oynayabilir miyiz? Oynamak istemiyorum. Ben de istemiyorum. Tamam. Ama bakın PlayStation oynayabilirsiniz sadece. Tablet mablet yok. Tamam. İyi ki yardım ettin ya bana. <laughs> Bir şey olmaz canım benim. Ver şunu da. Gel yıkayalım. Bunu buraya kim koymuş ya? Bunun yeri burası değil ki. Bilmem. Dur ben getiriyorum hemen. Neyse. Ay çok güzel olduk biz ya. Evet. Ben bunu aldım. Döküyorum. Yavaş yavaş. Sen onun parasını ödemiyorsun ama ben ödüyorum. Bana acı acı. Ya bir şey olmaz ki ya. Bu ne arkadaş ya? Kendi kendime konuşsam daha iyi ya. Evet bu da sonuncu. Oh be sonunda. Tamamdır al. Tamam.
Ne arkadaş ya? Sen adın ne diyorum cevabın ırr. Ne yapıyorsun diyorum cevabın mırr. Kendi kendime konuştum daha iyi ya. Aa, anne baba siz mi geldiniz? Çocuklar siz kaç saatte oynuyorsunuz? Yarım saat. Ne, günün yarım saatini mi harcadınız? Ya anne 12 saatini değil, yarım saat. 30 dakika. Ha pardon. Hala daha uykunuz gelmiyor mu çocuklar?
Hayır.
Ya gün bitiyor. Siz daha yeni, artık oruç günü bitiyor. Siz daha yeni düşünüyorsunuz değil mi oruç tutmaya? Daha doğrusu oruç bitti gün yayınlanacak büyük ihtimal. Neyse çocuklar, uyumayacak mısınız siz ya? Uykumuz yok. Şunları şöyle koyalım. O zaman bekleyeceksiniz yani, bizim ev temizleyeceğiz daha. Tamam biz de oyun oynayalım ya.
La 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 la.
La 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 la. Ya sen TikTok odasında yıkasana. Tamam. <laughs> Aynen öyle öyle olmuş diyor. Çocuklar çıkın, temizliyorum burayı. Tamam baba.
Bir de buraya gidelim o zaman.
Uf ya ne yapmışlar buraya Allah aşkına. <clears throat>
Ba ba bam bam bam. Bam.
Dur şunu da alayım. King sen daha iyi temizle, tamam mı? Tamam tamam ya. <gasps> Bunu kim yaptı? Çocuklar. Anne biz köpek değiliz yani. Aa öyle mi? Hiç görünmüyor da pardon. Anne! Çok gıcıksın ya. Evet. Uf ya tamam tamam. Babanız şurayı temizlemedi değil mi? Buraya hiç gelmedi ki. Ha tamam o zaman, yoksa dövecektim. Şöyle temizleyelim. Başka kir var mı etrafta? Yok tamam. Ya uf çıkmıyor. Tamamdır. Çocuklar ay, ay üzerime bulaştı. <laughs> Uf, neyse diğerini giyineyim.
Ama koyma ya.
Oh tamamdır. King ne yapıyor? King? Efendim? Sabahtan oyun oynuyordun değil mi? Hayır. Uf King!
Çok gıcık ya. Şuraları da temizle. Mutfak leş kokuyor. Sabahtan beri hiç bir tane bile temizlemedik. Of ya. Duman her yeri kirletmiş. Uf, burada başka kir var. Duman! Ha, doğru, onu ben yapmışım. Pardon Dumancık. Senin de günahına giriyorum ya. Temizle. Temizledim. Gel şimdi. Ay ay kulağım. 2 saattir oyun oynuyor benim için ya. <laughs> Aynen böyle devam et anne. Başka nereye yapayım? Yine oraları yap. Kötü yapmışsın. Bitti. Gel şimdi bakalım. Bitmiş. Evet. Aferin. Üf ya. Kulağım acıdı ya. Ay bitti benim. Kulağım acıdı. Gel. Biraz daha fırça yiyeceğim. Çocuklar nasılsınız? İyiyiz anne. Siz ne yapıyorsunuz? Parkımıza gidelim mi? Olur. Ama arkadaşlarımızı da davet edebilir miyiz? Teşekkürler. Hayır. Edemezsiniz. Ayrıca ben izin vermeden neden teşekkürler diyorsun? Anne şirketi arkadaşın farkında mısın? Olsun olsun, bizim parkımız sonuçta arka bahçe. Gingillerim. Ah, kirlenmekten nefret ediyorum. Her şeyden nefret ediyorum bu dünyada. Senden bile, senden de, senden de, senden de. Ha ha, bir şey mi dedin? Yok, bir şey demedim. Kör, kulaksız, duymaz. Neden sandın bizi bırak? Güzel olsun diye oynayalım diye sabahtan akşama kadar değiniyorsun. Gelin gelelim. Aa, sahip gelmiş. Dur köpüş, nereye gidiyorsun? Sahip gelmiş. Sahibe gitmek istiyorum. Ne? Duyamıyorum. Üf, nereye gidiyorsan git ya. Konuşmaması tuttu şimdi. Bakayım parkın her yeri güzel. Evet.
Ne?
Köpüş! Yerden uzak dur. Kirli. Yıkarız sonra oynarsın. Aa, ama baba üzüldü. Seni köpüşü üzmek mi istiyorsun? Bir dakika Peredence'cim, güzelim benim. Dinler misin? Duman, sen benim başıma bela mı açmak istiyorsun? Ne bu elin hali, sen neden pati dolu bir yerde yaptın? Neden bu kadar kirlisin yine? Al. Al işte, anlamıyor hiçbir şey. Hayvan beyni herhalde anlamıyor. Bence senin bağırmana gıcık oldu. Bence de ya. Merak etme, seni temizleyeceğiz gölde.
Ha, ha, dur dokunma. Ağzıma vuramam sonra. Babam izin vermez. Benim en sevdiğim emziğim. Ama merak etme, ben şimdi dokunacağım. Hadi gelin gidelim o zaman. Civcivler bu hal ne ya? Allah Allah. Sorma sorma. Bu duman değil yaratık bizi soktu oraya. Tamam. Aha, maaşımı koparabileceğim bir insan. Hey siz. Aa, ne oluyor? Pijama mı bu? Evet. Pijamayla gelmez ama gelmek yasak buraya.